mutluyum ben kendi adıma. Bugün bizlerle birlikte iki tane eğitmenimiz var, Hülya ve Arda. Kendileri zaten kendilerini de tanıtırlar, tanıtacaklardır da. Belki hani farklı gruplarda olanlar WhatsApp'ta karşılaşmamış olabilirler. Kendileri bu dönemin İnsan Hakları ve Barış Ulusal Takımındalar. Bu da beni daha çok heyecanlandırıyor. Benim aslında söyleyeceklerim genel olarak bu kadar. Ha, şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu hoş geldiniz kısmından sonra breakout room yapacağız ve o WhatsApp'taki gruplarınıza ayrılacaksınız eğitmenlerinizle birlikte. Oradan önce ben bir genel chat kısmına yoklamayı atacağım. Onu doldurmayı lütfen unutmayın. Onun haricinde yine farklı odalarda olacağız. Bunu şimdilik söyleyebilirim. Bir de eğitimimiz kayıt altına, eğitimi kayıt altına almak istiyoruz. Bir problemi, bir itirazı olan varsa bana özelden de iletebilir. Herhangi bir şekilde de buradan da ulaşabilir. Bunu tamamını yayınlamayacağız. Sadece YouTube'da bir klip şeklinde kısa kesitler halinde yayınlamayı düşünüyoruz. Zaten eğitimimiz interaktif olacağı için çok da mümkün olmaz bunun hepsini yayınlamamız. Sadece kısa kesitler yayınlamayı istiyoruz biz de. Bir sorun olursa lütfen bize bildirin. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Belki Burak ve başkaları da bir şeyler söylemek ister. Ben bu sırada size yoklama linkini atacağım. Lütfen onu unutmayalım.
Evet, o zaman sıraya ben geleyim. Gençler, üzücü <laughs> olarak benim şu an ekleyebileceğim pek bir şey yok. Ama genelde eğitimler şöyle oluyor. Yani biraz daha interaktif falan oluyor. O yüzden kameralarınızı ve mikrofonlarınızı eğitim sırasında açarsanız on numara olur. Gerçekten çok güzel olur. Merak etmeyin, İdil'in dediği gibi hani bunu direkt YouTube'a atma gibi, diğer etkinliklerimiz gibi YouTube'a atma gibi bir şey olmayacak. Hani tamamını kesinlikle başkası görmeyecek. Bu yüzden herhangi bir şekilde utanmanız, çekinmeniz hiçbir şey hiç gerek yok. Hani burada biz bizeyiz. Hani istediğiniz, ne bileyim, istediğinizi yapmayın. Hani kurallar dahilinde hani bir şeyler, interaktif şeyler yapabilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok. Şimdiden geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada fotoğrafım falan hiç kimse görmediyse falan ben de şeyim, kapasite gelişimi de direktörüm işte, kapasite gelişimi. O köpekli falan arkadaş benim. Tanıştığıma memnun oldum şimdi. Şimdi tam daha boşaltmamak üzerine sözümü eğitmenlerime bırakıyorum. Onlar da bir şey eklerse çok mutlu olurum.
Biraz aslında hani şey yapabiliriz.
<laughs>
Ben araya girdim ama eğitmenlerimiz tüm katılımcılarımıza belki kendilerini tanıtmak isterlerse olabilir. Ayça belki benden sorumlu yönetim üyesi olarak bir şeyler söylemek ister hem insan hakları takımı adına hem de bu etkinlik adına.
Ha, evet.
Ben de bu sırada yine odaları ayarlayacağım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Room birde e, WhatsApp grubunun adında bir olan kişiler olacak. Bunu da aklımızda tutalım. Arda Ada eğitmenliğindeki grup Room birde olacak. Room ikide de Hülya'nın eğitmenliğindeki eğitim olacak. Şimdiden bunu hatırlatayım. Eğitmenlerimiz kendilerini tanıtmak isterlerse ardından da belki Ayça'dan bir şeyler duyabiliriz bu sırada.
Sanırım Arda beni bekliyor. <laughs> Ben de Hülya, merhaba herkese. Ee, ben Cerrahpaşa'da dönem üç öğrencisiyim. Ee, bu sene de İnsan Hakları ve Barış Ulusal Takımı'nda asistan olarak görev yapıyorum. Aslında görevim, takımdaki görevim de kapasite gelişimi. Yani böyle eğitimlerden sorumlu asistan benim orada da. Ee, aynı zamanda on altı aydır T N H R D yani İnsan Hakları eğitmeniyim. E, İdil'e de beni davet ettiği için çok çok teşekkür ediyorum. Yani lordlarım arasında ayrımcılık yapıyormuş gibi olmasın ama İdil'i gerçekten çok severim. E, o yüzden direkt kabul ettim. E, umarım çok güzel iki eğitim geçiririz. Hepiniz çok verim alırsınız.
Merhaba, ben de Arda. Ee, ben de Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin dönem üç öğrencisiyim. Ee, on altı ay önce bizim Hülya ile ilk tanışmamız da yine T N H R T üzerinden oldu. Biz İnsan Hakları Barış Eğitmenliğimize T N H R T diyoruz. Ee, bir etkinlik üzerinden bu şekilde eğitim verebilmek için aynı ortamda böyle kardeş eğitmenler olarak, olaraktan yetiştik. Ondan sonra işte, e, şu anda da aynı takımda, ulusal takımda beraber çalışıyoruz. Ee, ben de, e, Uluslararası Tıp, e, Federasyonu ile beraber olan bağlantımızı sürdürmeye çalışıyorum. E, bunun dışında İdil'i, İdil'le bizim yani geçmişimiz çok daha farklı olabilir belki de Hülya ile ikimizin. İdil'le daha öncesinde farklı yerlerde çalıştık. Böyle güzelce anılar biriktirdik. Umarız ki şimdi de İdil tarafından, e, desteklenen, İdil tarafından, e, bazı şeyleri öğrenen gönüllerimizle beraber farklı yerlerde çalışmalarımızı devam ettiririz diyeyim. Ben de böyle bir temenniyle, e, sözlerimi bitireyim şu anlık. E, hasta haklarının temelinde baktığımız zaman aslında, e, biz hizmetten genel olarak faydalanma hakkını görüyoruz. Yani buradaki, e, sağlık hizmetlerini kimse için özelde, e, kullanamaz hale getiremeyeceğimizden kaynaklanıyor bu. Bilgilendirme ve bilgi isteme hakkı. E, bu noktada da zaten hani, e, belki de hepimizin katıldığı bir şey bu. Hem dinleyip hem empati kurabilmek de bir noktada bununla, e, beraber çalışabilen bir, e, özellik olmuş oluyor hekim için. E, sonrasında sağlık kuruluşu personelini seçme ve değiştirme hakkı var. E, ki bir, bu noktada da yine, e, sağlık kuruluşundaki hizmetin yeterli görülemediğini düşündüğü noktada hasta, e, bu sağlık kuruluşunu ve, e, kendisiyle iletişime geçen hekimin ya da sağlık çalışanlarının yeterli şekilde, e, tedavi uygulayamadığını düşündüğü zaman da bu sağlık çalışanlarını değiştirme hakkına sahip. Mahremiyet ve rıza hakkı. E, bu noktalar bazen unutulabilir. Yeterli eğitim alma ve sürekli mesleki gelişim hakkı. Aslında bu noktada şundan bahsediyoruz. Hekimlerin, e, yaşamları boyunca akademik açıdan da kendilerini geliştirebilmesinin bir, e, öneminden bahsederekten bunu aslında bir zorunluluk değil ama bunun yolunu açmanın bir zorunluluk olduğundan bahsediliyor. Yani hekimin e, uzmanlaşması ve e, yeterliliğini sağlayabilmesi için yapacağı her türlü eğitim faaliyetine hak olaraktan bakılması gerekmekte. Sonrasında yeterli ücret alma hakkı. Bu konu genelde şu dönemlerde birazcık daha duyulan bir konu aslında. Haber izleyenlerimiz varsa, haber izleme alışkanlığı olanlarımız varsa birazcık daha sürekli bu tür konuları konuşuyoruz. Ve bu tür konularda sağlık çalışanlarının kendi savunuculuğunu yapmaları tamamen bir haktır ve bunun hiçbir noktada yanlış anlaşılabileceği ya da farklı yere çekilebileceği bir durum yoktur. Çünkü
Ben bugün bizde olduğu için Arda'ya çok teşekkür ederim. Ee, çok keyifli bir eğitim olduğunu düşünüyorum. Ee, teklifimi kabul ettiği için de tekrardan çok teşekkür ederim. Size de katıldığınız ve motivasyonunuz için çok teşekkür ediyorum. Bence çok verimli bir eğitim, yani gözlemlediğim kadarıyla güzel ve verimli bir eğitim geçti sizin için de. Benim teşekkürlerim böyleydi. Siz de yine bir şeyler eklemek isterseniz buradayız.
Ben de hemen bir teşekkürler ekleyeyim. İlk önce Arda'ya da bu eğitimi için çok çok teşekkür ederim. Sadece sonunda gelebildim ama çok güzeldi. Ee, katıldığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten motivasyonunuz beni çok duygulandırdı.
Ee, şimdi e, bildiğiniz gibi aslında biz İnsan Hakları ve Barış Çalışma Kolu olarak çok çeşitli konularda savunuculuk yapmaktayız. Hani engelli hakları, kadın hakları, çocuk hakları, e, ayrımcılıkla mücadele. Yani şu an saymakla bitiremeyeceğim kadar çok çalışma alanımız var aslında. E, fakat bizim bu savunuculuk kimliğimizin yanında bir de geleceğin hekimi, birer geleceğin hekimiyiz. E, birinci gruptan kim anlatacak hak kısmını?
Ben çok hafif bahsedeyim istersen, eklemek isteyen olursa da ekler. Böylece birazcık daha konuşuruz diye düşünüyorum.
Tamam.
Biz ilk başta sağlık hizmetine erişim hakkı diye başladık. Sonrasında bunun ücretsiz olması, çünkü bir temel hak olduğu gerekçesiyle sağlık hizmetine ücretsiz erişim hakkı dedik. İşte aynı şekilde tedaviye ulaşabilme, hastanın bu süreçteki gizlilik haklarının korunması, hekimi kendisinin tercih edebilme hakkı, optimal koşullarda sağlık hizmeti, mesela işte gerekli hijyen koşullarında veya gerekli e, tanı tedavi yöntemlerinin bulunduğu koşullarda bir sağlık hizmeti sunulması hakkı gibi.
Sağlık hizmetlerinden adalet ve hakkaniyetle uygun olarak faydalanma hakkı. Yani e, tüm toplumun eşit bir şekilde ve uygun bir şekilde bu tedavileri alma hakkı oluyor. Daha sonrasında sağlık hizmetlerine ilişkin bilgi hissetme, e, isteme hakkı. Bu hasta hakları yönetmeliğinin yedinci maddesi oluyor aslında. Yani e, hastanın tedavi gördüğü e, hekimden ve tedavi gördüğü sağlık kuruluşundan kendi tedavisiyle ilgili tüm bilgileri isteme hakkına sahip olması. E, Bunun haricinde eğer bu bilgiler e, hasta istediği halde verilmezse bu tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında e, cezaya da tabi tutulabiliyor. Tazminat davası talebinde bulunabiliyor. E, onun haricinde sağlık kuruluşunu seçme ve değiştirme hakkı, bu da aynı yönetmeliğin sekizinci maddesinde geçiyor. E, bu hak kapsamında da e, hasta istediği sağlık kuruluşunda tedavi olma hakkına sahip olduğu gibi tedavisinin halen devam etmekte olduğu kuruluştan başka bir kuruluşa e, sevkini de isteyebiliyor ama e, burada bazı şartlara tabi tutuluyor. Hani sevk sistemine uygun olmak veya tedavi gördüğü hekimden e, zarar görmeyeceğine dair onay almak gibi şartlara tabi tutuluyor. O zaman bizim eğitimimiz bugün bu kadardı. Umarım verimli geçmiştir sizin için ve umarım herhangi bir hatam olmamıştır. E, katıldığınız için çok teşekkür ederim. İdil'e, Ayça'ya ve Burak'a da tekrar çok teşekkür ederim beni çağırdıkları